Bakalım ilk sorumuz neler demiş bize. Öncelikle şöyle kalemimizi bir tık kalınlaştırıyoruz ve başlıyoruz ilk sorumuza. Demiş ki Özdeş iki çubuktan bir tanesi Hümeyra şekil birdeki gibi belli sayıda eş parçaya ayırmış. Ve eş parçalardan iki tanesini yeşil renkte boyamış. Tamam. Melike ise diğer çubuğu şekil ikideki gibi beş parçaya ayırmış ve eş parçalardan bir tanesini kırmızı renkte boyamıştır. Şuradaki işte beş dilimden bir dilim boyamış. Peki yeşil renk ile boyalı kısım kırmızı renk ile boyalı kısımdan daha az olduğuna göre. Bak şurası daha azmış. Yorum yaparak da düşünebilirsin ama yorum yapmadan önce düşünelim. Kaç parça ayırmıştı bilmiyoruz. X. Kaç parçasını boyamış? iki. X de ikisini boyamış ve şu boyalı kısım daha küçükmüş. Bunun bir bölü beşinden. E ne yaparım? İçler dışlar çarpımı yaparım. beş kere iki on küçüktür X. O zaman X'imiz on bir, on iki, on üç küsür küsür büyük bir şeyler olabilir. Şekil birdeki yeşil renk ile boyalı olmayan, boyalı olmayan eş parça sayısı en az. En az diyorsa bu X arttıkça buradaki boyalı olmayan kutucuk sayısı da artar. O zaman en az olması için bir kere X'in on bir olacak ama tamamı on bir iken iki tanesi boyalıysa geriye boyalı olmayan dokuz tane parça kalır. En az parça sayısı dokuzdur. Hocam yorum morum bir şeyler söyledi. Neydi o? Yorumla nasıl düşünebilirim? Ya bakın bunun beşte biri, bunun da beşte bire denk gelmesi için onda ikisi olurdu. Ama o zaman ne olur? Eşit olurdu. E, bunun daha küçük olduğu biliniyorsa o zaman bu on birde iki olsa daha küçük olurdu. En az on bir olur diye bu şekilde yorum yaparak da bakabilirsin olaya. Yorum gücünüzü artmak, arttırmak için böyle bir şey söylemiş olalım arkadaşlar. Geldik ikinci sorumuza. Cem'in iki tane farklı kredi kartı varmış. Nisan ayı taksitlerinin detayları aşağıda verilmiş. Orijinal kart bin dört yüz, mikro kart bin iki yüz elli T L gelmiş Nisan ayı ekstresi. Peki Cem eşi ve kendisine Nisan ayında fiyatları aynı olan birer tane telefon almış. Telefonlardan birini orijinal kart ile peşin fiyatını altı taksitte, e, mikro kart ile peşin fiyatı üzerinden yüz T L indirim yapılarak dokuz eşit taksitte. Şimdi bak, eğer ki yüz T L indirim falan demeseydi birine dokuz birine altı ekokunu alır söylerdik. Ama burada e, ekokunu aldığım zaman olmayacak. Yeni bir şey bulmaya da uğraşmayacağım. Diyeceğim ki telefonun fiyatı X T L olsun. Burada Nisan ayına e, yansıyan taksit tutarı X bölü altı. Burada ne olur? Önce fiyat X. yüz T L çıkartırsam indirimli fiyat. Sonra da bunu ne yapmış? dokuza bölmüş. Cem Nisan ayında telefon almadığında iki kredi kartının da taksit miktarları aynıymış. Tamam. O zaman şu an ödedikleri miktarlardan çıkartırsam durumlar birbirine eşitlenecek gibi düşünüyorum. Buna göre X'i sormuş. Hadi yapalım. bin iki yüz elli T L Nisan ayı işte mikro kartın ödemesi. Eğer ki ben bundan Cep telefonuna ödediği aylık taksit tutarını yani e, x eksi yüz bölü dokuzu çıkartırsam normalde ne kadar borcu olduğunu bulurum. Bu borç eşitmiş bin dört yüz, bin dört yüz eksi x bölü altı. Şimdi bakın burada hangisini ne tarafa atayım? Ben genelde pozitif olsun istiyorum. bin iki yüz elliyi karşıya atarım. bin iki yüz elliyi karşıya atarsam bin dört yüzden bin iki yüz elli çıkartırsam ne yapar? yüz elli. X bölü altıyı karşıya attım ve her tarafı da bir on sekize çarparım. X bölü altı eksi x eksi yüz x eksi yüz bölü dokuz. Her tarafı on sekize çarp demek bak. Niye çarpıyorum? Her tarafı on sekize çarpıp paydaları atıp kurtulacağım. İşlem hızlansın. on sekizi altıya böl, burası üç x. Eksi şurayı şöyle düşüneceksin bak. on sekiz çarpı burası. on sekize dokuz sadeleşti. iki. Önde de eksi var. Eksi ikiyi hem buna hem buna dağıt arkadaşım. Eksi iki x artı iki yüz olur. Eşittir. Bunu da on sekize çarpacağım. on sekiz çarpı yüz elli diyorum. Çarpmaya şimdilik üşendim. üç, iki çıkarttım. X eninde sonunda mecbur çarpacağız. iki yüzü de karşıya attım. Eksi iki yüz olarak geçer. Çarpma işlemimizi yapalım. Ne yapar? Ee, on tanesi yüz seksen, yarısı doksan, topla gel iki yüz yetmiş. Bir tane de yüz ellinin sıfırını eklersem iki bin yedi yüz eksi iki yüz yapar. O da zaten cevabımız olacaktır. X'i sormuştu. Cevabımız iki bin beş yüz olacak. Diyoruz ve üçüncü sorumuza bakıyoruz. Evet, Ö S Y M tarzı gerçekten bir soruya benziyor. Hadi bakalım. Yerden yüksekliği iki yüz kırk santimetre olduğu bir daire. Peki e, falan filan falan filan görselde verilen aşağıdaki perde tamamen kapalı iken en soldaki perdenin üçte biri, ortadaki perdenin ise beşte dördü açılmış. beş üç demiş. O zaman şuraya tamamına ne diyelim arkadaşlar? on beş K diyelim. on beş K'dan üçte biri açılmıştı. O zaman buradaki açıklık mesafesi beş K. beşte dördü açılmıştı. beşe böldüm üç, dörtle çarptım. Şuradaki açıklık nedir? on iki K'dır. Açık olan perdelerin uç noktalarının yerden yüksekliklerinin farkı elli altı santimmiş. Bak şimdi, şimdi şuranın, şuranın yerden yüksekliği bu. Buranın yerden yüksekliği bu. İkisinin farkı demiş aslında şu kısım mıdır? Peki şimdi şuralar hep tamamen aynı. Bak şuralar hep aynı, aynı, aynı. Şuradan sonrası farklıysa şurada ne kalır? Bak şurası beş K'ya kadar aynı. Şurada bir beş K varsa yukarıda ne kalır arkadaşım? yedi K. Şu kısım demek ki yedi K'ymış. Burayı bize ne olarak söylemiş? elli altı santimetre. yediye böldüm, yediye böldüm. K eşittir sekiz. K eşittir sekiz ise on beş çarpı sekizden aslında şu perdenin şu uzunluğunun tamamı neymiş? yüz yirmi. Ee, benden ne istiyor?
Pencere ile kalorifer peteğinin yükseklikleri farkı on santimetre olduğuna göre kalorifer peteğinin en son noktasının yerden yüksekliği kaçtır? Yani şu kısım sorulmuş bana. E, yüz yirmi idi. Yarısı gitti. yüz yirmi. E on santim de şurada var. yüz on. E buraya yüz on kaldı hocam. E, gayet kolaymış soru. Keşke böyle çıksa değil mi? Hemen yaparız. Böyle sorular da çıkıyor. Basit sorular da çıkıyor arkadaşlar. Zor sorular da. Ee, basit diye öyle çıkmaz demek ya da zor diye hocam bu çok zor demek çok da doğru bulmuyorum. Soruların genel ana mantığını anlayıp hızlanmanız doğru olandır arkadaşlar. Geldik dördüncü soruya. Aşağıda her adımda eş bölmelendirilmiş şekiller Ayfer'in ard arda internet bankacı üzerinden yapmış olduğu alış satış işlemlerini göstermiştir. Her adımda bulunan yeşil renkli birim dikdörtgenler satılan altın miktarı. Demek ki burası satış. Bunlar satılmış. Ee, şunlar da o zaman alış mı? Altın miktarı, bunlar da kalan. Bunlar da kalan. Beyazlar da kalan. Ayfer ikinci adımdan sonra hesaptaki altınlardan bin T L'lik daha satarsa başlangıçtaki hesapta bulunan altınların sekiz bölü dokuzunu ya da dokuzda sekizini satmış oluyor. O zaman ben şöyle düşünüyorum bak. Öncelikle dokuz x muhakkak demem lazım tamamına. Benim mantığımda hani basit olsun diye. Ama üç x, üç x, üç x olur her bir parçası, mesela şurası. Ben bunu sevmiyorum. Buçukluyla iş yapmak istemiyorum ki çok zor değil, yapılabilir ama. Bir daha iki ile çarpmak daha kolayıma geliyor. Neden? Alttakini eşit bu üç x'i ikiye bölecek. bir buçuk x ile uğraşmak istemiyorum kısaca. Bunun yerine bunun tamamına ne diyorum? on sekiz x diyorum. on sekiz x'te burası altı x, altı x, altı x oldu. Bak şimdi burayı sattı. Geriye altı, altı, on iki x kaldı. Yani arkadaşım şurası normalde on iki. dört tane parçanın üçünü satmış. dörtte biri kaldı. on ikiyi dörde bölersem tamamına on iki x demiştim. on ikiyi dörde bölersem şurada üç x kaldı. Diyor ki soru şu üç x'ten, üç x'ten bin T L'lik daha altın satarsa dokuzda sekizini satmış oluyor. dokuzda sekizini sattıysa geriye dokuzda biri kalır. dokuza bölersem demek ki iki x. Hocam bin dediğin gittin yüz yazdın. Heh, düzelt. ikiyi karşıya attım. X bini karşıya atarsam buranın cevabı x'i bin olarak bulmuş olurum. Diyor ki Ayfer'in hesabında bulunan altınların tutarı ilk başta on sekiz x demedik mi? E, x'i getir yerine yaz. Ne yapacak o da? on sekiz çarpı binden on sekiz bin yapacaktır diyoruz arkadaşlar. Evet, beşinci sorumuzda bir şeyler vermiş. Yukarıdaki dosya indirme hızı sabit olan bilgisayarda aynı anda indirilirken iki tane dosyanın gigabyte cinsinden büyüklükleri, indirilen kısımların kesir değerleri ve dosyaların tamamını indirilmesi için kalan süreler verilmiştir. Buna göre x değeri kaçtır? X değeri dediğimiz burası, yani kalan saniyeyi sormuş. Ee, iki gigabaytı indirmiş bu kadarını, kalan süre bu kadar. Tamam, ipucunu aldık. Bak şimdi iki gigabaytlık bir dosya var. sekizde beş ya da beş bölü sekizini indirmiş. Geriye ne kadar indirmesi gerekir? üç bölü sekizi. iki gigabaytın üç bölü sekizi. Bu arada nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Ben oran orantıda size bir formül vermiştim. Birinci iş bölü bu işle alakalı veriler çarpımı. Veriler çarpımı diyelim.
İkinci iş bölü ikinci işle alakalı yine neydi? Veriler çarpımıydı. Nokta nokta nokta. E hocam ben bu mantıkla bunu çözerim. Nasıl? Şimdi yapılacak iş şu kısım mı? Evet. Bu kısmı yapacağım ancak bu kısmın ne olduğunu biliyorum bu. Bu kadar iş veriler çarpımı otuz altı saniye mi sadece? Hayır. otuz altı çarpı indirme hızı. İndirme hızı da V olsun. Peki indirme hızı V iken devam ediyorum. Karşıda ne var? Ee, beş gigabayt. beş gigabayt ee, çarpı bir şey yankı yaptı. Sanki şunu evet ee, kulağım böyle yankılandı. beş gigabayt çarpı. Şimdi bakın burada yapılacak iş ne? on ikide biri yapılmış, geriye ne kalır? Şurası. Şurası nedir? bir bölü on iki. O zaman burası beş çarpı bir bölü on iki yapılacak iş. Peki dikkat edersen kaç saniye sonra zaten onu istiyor. Hız ne? E, indirme hızı sabitti ve V'leri sadeleştirdim. Tamam. Sadeleştirmeye devam edebilirim ama hata yapmamak adına şöyle bir içler dışlar çarpımı yapalım seninle. Burası ne olur? beş çarpı bir bölü on ikiden beş bölü on iki çarpı şurada ne var? otuz altı eşittir x çarpı x çarpı iki çarpı üç bölü sekiz. Niye çarpmadım? Bunları sadeleştirmek istiyorum. on ikiye böldüm. otuz altıyı da on ikiye böldüm. üç. üçe böldüm. üçe böldüm. Gitti. ikiye böldüm. ikiye böldüm. dört kaldı. dördü karşıya atarsam x eşittir arkadaşlar yirmi olacaktır. Ben zaten x'i arıyordum. Yani cevabımız yirmi olacakmış diyorum. Başka yollarla da yapılabilir. Hani bu şu an daha uygunuma geldi. Bu şekilde çözdük diyelim. Şimdi ne demiş? altıncı sorumuzda. Dikdörtgen şeklindeki bir duvarın yan kenarlarında bulunan A ve B bitkileri farklı zamandaki uzunlukları verilmiş. K L uzunluğu duvarın yüksekliğinin üç bölü dördü, M N uzunluğu ise duvarın yüksekliğinin beş bölü iki. O zaman duvarın yüksekliği dediği şey beş ile dördün ortak katından duvarın yüksekliği yirmi K olsun deriz bu cepte. Buna göre B bitkisinin boyu duvarın yüksekliğinin dörtte üçü kadardır falan filan. Şunu önce bir yapalım bak. Şimdi arkadaşım şekil birdeki K L uzunluğu duvarın yüksekliğinin dörtte üçü ne demek? dörde böldüm beş. üçle çarptım on beş. K L uzunluğu dediğimiz yer şurası bizim neymiş? dörtte üçü yani yirmi K'nın on beş K'sı buradaysa şu kısım yani ağacın boyu beş K'dır diyeceğiz. Bu bir. Şuradan mavi kalemimi alayım. Diğerine geçelim. Şurası için ne diyor? beşte ikisi. yirmiyi beşe böl. E, dört. iki ile çarp sekiz. Burası sekiz K. Demek ki şu uzunluk yani B'deki ağacın B bitkisinin boyu ne olacaktır? on iki K olacaktır arkadaşım.
Şekil ikide ise B bitkisinin boyu duvarın yüksekliğinin dörtte üçü. Bunu dörde bölsem beş, üçte çarpsam on beş. Demek ki B bitkisinin boyu ne olmuş? on beş K. B bitkisinin büyüme miktarı A bitkisinin büyüme miktarının iki katı. Burada yine dur. Hocam on beş K olmuş on iki K'dan. O zaman üç K büyümüş mü? Evet. Bu miktar A bitkisinin büyüme miktarının iki katıymış. O zaman A bitkisi ne kadar büyümüş? bir buçuk. beş K, bir buçuk da altı buçuk K olur. O zaman şuradaki uzunluk ne olur? altı buçuk. Tamamı yirmi demiştik. Çıkart gel. on üç buçuk K. Olduğuna göre şekil ikideki X uzunluğu duvarın yüksekliğinin kaçta kaçıdır? Hocam on üç buçuk K duvarın yüksekliği ise yirmi K idi. K'lar gitti. E bu zaten sadeleştirmez, iki ile çarpalım on üç buçuk. E, yirmi yedi bölü kırk olacaktır cevabımız. on yedi bölü kırk değil, yirmi yedi bölü kırk. Cevabımızı bulduk, işaretledik diyelim. K demiş iki K falan filan falan filan. Evet. Şekil birde gösterilen kaptaki suyun altı litresi boşaltıldığında şekil iki elde ediliyor. Buna göre aynı kapta şekil üçte gösterilen suyun hacmi. Şurası sorulmuş bize. Bakın arkadaşlar. üçün katı, şurada beşin katı, şurada altının katı. Toplam olarak kap aynı kap. E o zaman üçe beşe altıya yani beş kere altıdan kaba otuz K, K denmiş orada. otuz x diyelim, tamam mı? Tamamı otuz x. otuz x'i altıya böl şuradan dolayı. Aslında benden istediği beş x'in ne olduğu. Doğru mu? Yani burası. Nereden biliyorsun hocam? Bu kısımdan. Peki iki K'sı nedir? yirmi x. Şurada on x olur. Mantık olarak hani üçe böldüm, iki ile çarptım. bir, bir birim orası. beşe bölsem altı. altı kere üç burası on sekiz x. Bak buradan altı litre çıkartılıyordu. Eksi altı litre. Ne oluyor? on sekiz. Yani işlem olarak da göstereyim. yirmi x eksi altı eşittir on sekiz x demiş. Yani mantıken de buradan altı litre boşaltınca durum bu oluyor. Demek ki karşıya attım, karşıya attım. iki tane x'im eşittir altı ise x eşittir üçtür. X eşittir üç ise hocam yerine koy bul. on beş. Neredesin? Buradasın diyeceğiz. Geldik diğer sorumuza. Otomobil satışı yapabilmek için tasarlanmış bir internet sitesi üzerinden benzin, L P G, dizel ve elektrikli olmak üzere dört farklı türde yakıt ile çalışan araçlar bulunmaktadır. Burhan bu site üzerinden üç farklı arama yapmıştır. Birinci arama sonucunda internet sitesinde bulunanların e, araçların beşte üçü e, görüntülenmiş. İkinci arama sonucunda internet sitesinde bulunan araçların on beşte on bir. Hemen şunu üçte genişlettim. Payda eşit olsun. dokuzda on beş. Demek ki burası birinci arama dokuz K. İkinci arama ise on bir K olacakmış. Buna göre üçüncü arama sonunda internet sitesinde bulunan araçların kaçta kaçı göründü? Burası kaç K diyor. Kaçta kaçı yani e, soru işareti bölü on beş K yapacağız. Hemen baştan neyi aradığımızı bilelim. on beş K demiştik. Evet. Şimdi bakalım. E, tam e, burası dokuz K'ymış. E o zaman geriye ne kalır on beş K alması için? Hocam buraya altı K kalır. Mis. altı K burada başka. E, benzin L P G altı K demişiz. O zaman burası altı K ise Burası on bir K ise şuraya ne kalır? beş K. E bulmaca gibi çıktı. E burası beş K ise hocam. E tamamı on beş K'ydı. E, buraya ne kalır? on K. Yani şurası, şurası ve şurası. Yani üçüncü şeyin sonunda ne olacak? on K. on K bölü e, on beş K. Çıt çıt gitti. Sadeleştir. iki bölü üç. E kolay oldu hocam. Evet. Ee, geldik yaş problemlerine. Konu anlatımında görüşmek üzere. İyi çalışmalar diyelim. Başarılar dilerim.